Yani bu salatanın içindekilerle gayet sağlıklı bir hayat sürmek mümkün.
Evet. Kesinlikle öyle.
Salatamızı da hazırlıyoruz.
Salatamız da hazır.
Biraz şu tarafa geçelim bakalım. Hasan Usta biraz.
Tabii ki. İçinde taze zencefil soyulmuş olarak küp küp doğruyoruz.
Evet. Evet.
Gördüğünüz gibi kerevizi küp küp, kabak, havuç, biber.
Hı hı.
Sebzelerimizi küp küp doğradıktan sonra haşlıyoruz.
Hı hı. Evet. Kuşkonmazın şöyle bir özelliği var. Onu özellikle isterseniz siz bana yayından önce söylemiştiniz. Kuşkonmazın şu anda Türkiye'de olması nedeni sanıyoruz değil. Öyle Mustafa Kemal Atatürk değil mi?
Kesinlikle yurt dışında kendisi Ulu Önder Atatürk'ümüzün bizim mutfaklarımızda tükenmeyen bir bitkimizdir.
Ve ben şöyle hemen siz yaparken bir yandan da kuşkonmazın özelliklerini söyleyeyim.
Artı tabii ki.
Karaciğer ve böbreği çalıştırıyor, kanı temizliyor, sinirleri kuvvetlendiriyor, kalp çarpıntısını